Biz inandığımız için Allah var değil. Allah var olduğu için biz inanıyoruz. Bakın, varlık var ve dolayısıyla siz o varlığa uygun bir bilme eylemi gerçekleştirdiğiniz için diyorsunuz ki Allah'a inanmak anlamlıdır. Yani mana, Arapçada mana dediğimiz kelime var ya, mana, Türkçedeki anlam. Anlamlılık ne demek? Varlıkla o varlığa ilişkin bilginiz örtüşüyorsa buna anlamlılık deniyor. Yani Allah var mıdır? Cümlesi, Allah var mıdır cümlesi. İnsanların bir kısmı diyor ki efendim bu anlamlı bir cümle değildir. Neden? Şunu demek istiyorlar. Çünkü diyor siz sadece psikolojik olarak kendinizi tatmin etmek için bunu söylüyorsunuz. Yoksa gerçekte öyle bir varlık yok. Şimdi eğer böyleyse anlamlı değil söylediğiniz cümle. Adam haklı. Onun için biz diyoruz ki biz söylediğimiz için değil, o var olduğu için biz onu söylüyoruz. Yani hülasa şu. Şu ayeti hatırlatayım size. Bilgi babından söylemem lazım. اَلَّذ۪ي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا. Allah 7 kat gök yarattı diye halaka seb'a semavat tıbaka. Tabaka, tabaka diye tercüme edilir. Elmalılı Hamdi Yazır dedi ki, yazdı şöyle. Bu dedi öyle sizin anladığınız anlamda tabakalar değil dedi. 7 kat gök aslında insanın 7 bilme derecesini temsil eder. Nedir onlar? İlk beşi, 5 duyumuz. Görürüz, duyarız, koklarız, dokunuruz ve tadarız. 5. Altıncısı aklımız. Yedincisi de her tarafı kuşatamadığın zaman bakın yedinciye yani vahye muhtaç olabilir insan. 7. Fakat dikkat çeken nokta şu. Neden tıbaka? Yani bu 5 duyu, akıl ve vahiy arasında ne olması gerekiyormuş? Bir mutabakat.